Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda bir güncel metin okuması yapacağım. Metnimiz sağlıkla ilgili. Kısa bir metin. Bu metni okuyacağız, tercüme etmeye çalışacağız, anlamaya çalışacağız. Metnimizin başlığı El istimraru fil ameli yuhafizu ala sıhhati ma'a tekaddumil umri. İstimarra istemir, istimrar devam etmek demek. İstimrar. El istimraru fil amel çalışmaya devam etmek. Yuhafizu ala koruyor. Hafaza ala harfi ceriyle kullanılıyor. Koruyor. Es-sıhhati sağlığı. Ma'a tekaddumil umri. Umri. Umur yaş demek. Tekaddüm ilerlemek. Evet, yaşın ilerlemesiyle beraber. Başlığımızın tercümesi, evet, çalışmaya devam etmek, yaşın ilerlemesiyle beraber sağlığı, sağlığı koruyor. Veyahut da e, çalışmaya devam etmek, e, yaşın ileri yaşa rağmen, yani ileri yaşla beraber sağlığı koruyor. Böyle bir başlık. Evet, başlıyoruz. Hasset kebiretul mes'uline fil kıta'i tıbbiyi bi İngiltere Sally Davies men teterabahu a'marahum a'maruhum beyne hamsin ve seb'ine amen alel istimrari fil ameli min eclil hifazi ala sıhhatihim. Hatte ala ile kullanılır. Hasse şu harfi celle kullanılıyor. Hasse ala teşvik etti demektir. Şecca'a yani şecca'a eş anlamlısı teşvik etmek. Kim teşvik etmiş? Kebiretul mes'ulin. Kebire büyük, yani sorumluların büyüğü. Biz buna üst düzey bir sorumlu diyebiliriz yani. Fil kıta'i tıbbi. Kıta sektör demek. Tıp sektöründe, tıp sektöründe, İngiltere'de tıp sektöründe üst düzey sorumlulardan birisi olan kimmiş bu? Sally Davies isimli kadın teşvik etmiş. Kimi? Men teterabehu a'maruhum beyne hamsin ve seb'ine amen. Evet, terabeha yeterabehu değişmek, yani değişiklik göstermek. A'maruhum umur amar, umrun çoğulu amar, yaşları demek. Yaşları değişiklik gösteren elli ile yetmiş arasında, elli ile yetmiş sene arasında değişiklik gösteren kişileri teşvik etmiş bu kadın. Neye? Alel istimrarı fil amel, çalışmaya devam etmeye teşvik etmiş. elli ve yetmiş arasındaki yaşa sahip insanları. İçin min eclil hifazı ala sıhhatihim, sağlıklarını korumak için. Min ecli için demek. Böylece birinci paragrafı bitirdik. Tekrar cümleyi söyleyecek olursak, İngiltere'de tıp sektöründe üst düzey sorumlulardan Sally Davies, yaşları elli ve yetmiş sene arasında değişen değişen kişilere kişilere sağlıklarını korumaları için çalışmaya devam etmelerini öne, teşvik etti. Kişileri çalışmayı, çalışmaya devam etmeye teşvik etti. Ve gâlet Difiz fi takririn sadara muahharan innehu la yecibul istihfafu bil fevaidil bedeniyeti ve zihniyeti lil ameli evil müşareketi fi enşitatin tetavvuiyetin. Evet, Difiz ne demiş? Fi takririn, takrir rapor demek. Bir raporda sadara çıkan demek. Sadara yayınla ilgili bir fiil, yani yayın çıkarmak. Çık, yayının çıkması, kitap olabilir, gazete olabilir, herhangi bir yayın. En son çıkan bir raporda, en son çıkan bir raporda ne demiş bakalım. İnnehu'daki hu zamirinin merci nedir arkadaşlar? Bu zamirin merci yok arkadaşlar. Bu şa'n, şe'n zamiri diyoruz biz buna. Yani herhangi bir merci yok. La yecibul istihfaf. İstihaffe yestehifu istihfafen. Bu şey arkadaşlar hafife almak demek. Hafife almak gerekmez diyor. La yecibul istihfafu, hafife almak gerekmez. Bil fevaidil bedeniye, bedensel faydaların faydaları ve zihniye ve zihinsel faydaları. Neyin? Lil ameli, çalışmanın bedensel ve zihinsel faydalarını hafife almaya gerek yok. Ya da Çalışmanın veyahut da evil müşareketi fi enşitatin tetavvuiyetin veyahut da katılmanın faydalarını. Nereye katılmak? Müşareke fi, şareke fi ile kullanılıyor. Ne? Enşita neşatın çoğulu. Tetavvuiye de gönüllü demektir. Gönüllü faaliyetlere katılmanın, evet, baştan alacak olursak Difiz en son çıkan raporda şöyle dedi. Çalışmanın veya gönüllü aktivitelere, faaliyetlere katılmanın bedensel ve zihinsel faydalarını hafife almaya gerek yok. Hafife almak gerekmez. Hafife alınmamalı. Ha, öyle diyelim. Evet, hafife alınmamalıdır diyor. Peki, geçiyoruz burayı da. Ve ekkedet vurguladı ya da ifade etti. Okuyoruz önce. Ve ekkedet ala ennel amele yusaidun nase ale şuuri bir rida ve yukallilul ihsase bil vahdeti. Kadın, o kadın yine ekkede. Ekkede ala arkadaşlar ifade etti, vurguladı, söyledi, bildirdi manalarını geliyor. Ennel amele yusaidu. Çalışmanın yardım ettiğini vurguladı. Ennas insanlara hangi konuda ale şuuru bir rıda, memnuniyet hissi konusunda yardımcı olduğunu ifade etti. Ve yukallilu e, yusaidu'ya atfediyoruz bu yukallilu'yu ve azalt, çalışmanın azalttığını, el ihsase bil vihde, ihsat hissetmek, bil vihde de yalnızlık hissetmek. Yalnızlık hissetmenin, hissetmeyi de azalttığını ifade etti. Bakın burada şuur bi var, bir de ihsas bi var. İkisi de eş anlamlı. Onu yan yana kullanmış. Çok önemli yani. Şuur bi ve ihsas bi. İkisi eş anlamlı. Evet, geçiyoruz tekrar. Ve gâlet Difiz. Difiz şöyle dedi. Ennâsu ye'işûnel ân li feteratin etvele min qabl. Min qablu. Ve tekâudu yuveffiru fursaten limen vulidu fi fetreti tufretil mevalid beyne âmey elf ve tis'mi'e ve sittetin ve erba'in ve elf ve tis'mi'e ve erba'atin ve sittin. Key yesbehu ektere neşatan min zi qabl. Difiz şöyle demiş. İnsanlar şu an yaşıyorlar li feteratin atvele, feterat fetretin çoğulu, daha uzun süreler yaşıyorlar. Min gabil öncekinden daha uzun süreler yaşıyorlar.
Ve tekaudu emeklilik demektir. Emeklilik, emeklilik yuveffiru sağlıyor. Fırsaten fırsat limen vulidu e, doğanlar için fırsat sağlıyor, bir fırsat. Ne fırsat, e, nerede doğanlar için? Fi fetrati tufratil mevalid. Tufratil mevalid bir deyim, e, bir tabir yani. Tufra aslında sıçramaya, sıçrayışa geçmek demek yani. Mevalid doğum, doğumun sıçrayışa geçtiği dönem demek. Bu dönem de hangi dönemmiş? Yani çok fazla doğumların olduğu döneme deniyor. kırk altı ile altmış dört dönemi, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki dönemde çok fazla doğum olur. Çünkü yani bir sürü insan öldüğü için. Diyor ki bu dönemde doğanlara emeklilik e, fırsatlar sunuyormuş. Niçin ki yusbihu ektere neşatan min zi kabil. Olmaları için ektere neşatan, daha aktif neşat, aktif olmaları için, daha çok aktif olmaları için min zi kabil daha öncesinden. Min zi kabil demek daha öncesinden demektir. Evet, paragrafı da bitirdik. Ve tabiat şöyle devam etti. El begâ'u fil amel ev tetavvu'i evil müşareketi fi mecmuatin müctemaiyetin yumkinu en yahfaza linnâs neşatahum el cesediyye ve zihniyye li fetretin etvale ve la yecibul istihanetu bil faidi sıhhiyye li hazihil mümaresati. El bekâ'u devam etmek, fil amel işte kalmak, çalışmada kalmak, çalışmaya devam etmek. El bekâ'u fil amel ev tetavvu ya da gönüllülüğe, gönüllü bir işe devam etmek. Veya evil müşareke katılmak fi mecmuatin müçtemaiyetin bir toplumsal e, toplumsal bir gruba katılmak. <clears throat> Yümkünü en yahfeza linnas insanlar için, insanları muhafaza edebilir. Neşatahum aktifliklerini, onların aktif olmalarını muhafaza edebilir. El cesedi ve zihni, bedensel ve zihinsel aktiflik aktivitelerini, dinçliklerini ne yapabilir? Muhafaza edebilir. Lifetretin etvale daha uzun süre de muhafaza edebilir. O zaman ne demek, ne demiş oldu şimdi kadın? İşe devam etmek veyahut da gönüllü, gönüllü olarak, gönüllü olmak veya veya bir toplumsal gruba katılmak İnsanların bedensel ve zihinsel dinçliklerini, aktifliklerini daha uzun süre koruyabilir. Ve la yecibul istihanetu, yukarıda ne demişti arkadaşlar? Ve la yecibul istihfaf demişti. Hafife alınmamalıdır. Bu da yine hafife alınmamalıdır demek, aynısı. Eş anlamlısını kullanmış. Çok güzel olmuş. Bil fevaidi sıhhiye, sağlıksal faydaları hafife almamalı. Lihazihil mümaresa, bu uygulamaların. Mümarese uygulama demek. Ve tenavelet takriru el haletel cesediyete ve zihniyete vel cinsiyete limen teteravhe a'maruhum beyne hamsin ve seb'ine amen. Tenavele ele aldı demektir. Rapor el haletel cesediye, bedensel durum, durumu ve zihniye ve zihinsel durumu ve cinsiye ve cinsi durumu. Kimin limen teteravehu a'maruhum, ömürleri, yaşları değişen, değişiklik gösteren, elli ve yetmiş arasında değişiklik gösteren kişilerin bu durumlarını ele almış rapor. Ve themmete el adidu minel mehavifi sıhhiyyeti beyne hadihi şerihatil umriye rağme irtifai mütevassitil a'mar ve tahassünül hidemati sıhhiye ve kezalike edviyeti saratan. Themmete hünâkele eş anlamlı var demektir. El adid birçok, minel mehavif, mehavif e, havfin çoğulu, mehvefin çoğulu korkular, sağlıkla ilgili korkular. Birçok sağlıkla ilgili korkular var. Beyne hazihi şeriha. Şeriha katman demektir. Toplum katmanı. Kesit demek yani. El umriye bu yaşta yaş kesitin arasında, yani bu elli yetmiş yaş kesiti, kesiti arasında, katmanı arasında e, sağlık korkuları, çok fazla sağlık korkuları varmış. Neye rağmen? Rağme irtifai mütevessitil a'mar, e, yaş ortalamasının yükselmesine rağmen ve tehassünül hidemati sıhhiye, tehassün iyileşme demek, sağlık hizmetlerinin iyileşmesine rağmen ve aynı zamanda e, kanser ilaçlarının iyileşmesine rağmen bu yaşlar arasında ne varmış? Sağlık korkusu varmış. Evet, böylece bir güncel metin okuması yapmış olduk. Herkese başarılı dersler diliyorum.